altı Şubat depreminde ağır hasar alan illerin arasında yer alan Adıyaman'da konteyner kentlerde yaşayan depremzedeler yapılan hizmetlerden dolayı memnuniyetlerini dile getirdi.
Çekeyim.
Depremzedelere yönelik her türlü imkanı sağlamak ve depremzedeleri rahat ettirmek amacıyla yoğun gayret sarf ettiklerini söyleyen Adıyaman Valisi Osman Varol, konteyner kentlerimizde yaşayan vatandaşlarımızın yaşam standartlarını yükseltmek için sürekli bir gayret içerisindeyiz dedi.
Konteyner kentlerimizde yaşayan vatandaşlarımızın da yaşam standartını yükseltmek için sürekli bir gayret var. Zaten bunlar eşyalı teslim ediliyor ama bunun yanında özellikle son dönemde bunlara tamamen klima bağlamaya başladık. Büyük oranda da bunu ilerlettik. Kalanlarda da hızlı bir çalışma devam ediyor. Konteyner kentlerimizin sosyal donatısını geliştirmek ve hepsini aynı standarda kavuşturmak için üç dört gündür bir çalışma başlattık. Talimatlarımızı verdik, ekipler oluştu. Yani bütün konteynerlerde, konteyner kentlerde çocuklarımızın gidebileceği kütüphaneler, zaten psikososyal destek ve sağlık kuruluşları var. Çocuk oyun parkları ekleyeceğiz, kütüphaneler ekleyeceğiz. Kadınlarımız için el işi kursları veya halk eğitim kursları ekleyeceğiz. Bazılarına çayhaneler koymayı düşünüyoruz. Bazıları e, ticari yaşamdan çok uzak olduğu için temel ihtiyaçlarını karşılarken zorlanabiliyorlar. Onların içerisine e, yine esnaf çarşıları oluşturacağız. Bu konuda da ciddi bir çalışma içerisindeyiz.
Konteynerlardan oldukça memnun olduklarını dile getiren vatandaşlar, sağ olsunlar klima verdiler, sıcak suyumuz var, yani her ihtiyacımızı karşılıyorlar. Çok şükür hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Çocuklar için televizyon oldukça iyi. Yani depremde kayıpları olmayanlar için oldukça büyük bir şans dediler.
Sağ olsunlar klima verdiler. Sıcak suyumuz var. Hani her ihtiyacımızı karşılıyorlar. Hani çok şükür elhamdülillah hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Çocuklar için televizyon zaten iyi. Önemli bir şey çocuklar için. Yani güzel. Hani kaybolmayanlara gerçekten çok iyi bir şans. Yani çok güzel bir yer, anlatamam. Ee, yani iyi, nasıl diyeyim. Adamlar her şeyi verdiler zaten. Bardağından tut tabağına kadar. Maşallah hani mesela benim hiçbir şeyim yoktu. Ben enkazdan çıktım. Çok şükür şu an her şeyim var. Niye yalan söyleyeyim hani. Verdiklerini inkar edemem. Çünkü adamlar bakıyor, ediyorlar. Allah herkesten razı olsun, emeği geçenden.
Biz de depremzedeyiz. İsmim Zehra. Ee, çok mağdur durumdayken biz şu an başımızı koyacak yerimiz var. Herkesten emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Zor zamanlarımızda çok yanımızda oldular. Şu an klimamız var. Adıyaman çok sıcak. Ee, zamanında takıldı. Hamdolsun bugüne e, imkanlar hep sunuldu. Ocağımız var. Evin içinde bütün imkanlar sunuldu. Çocuklarımız da yani e, şu anki sıkıntımız e, hiçbir şey yok. Bütün imkanı sağladılar. Yani devletimizden, herkesten, emeği geçen herkese Allah razı olsun bin kere. Yani kimsenin yapamayacağını yaptılar. Yani şu an değinecek hiçbir şey yok. Bütün imkanlar sunuldu. Televizyon olsun, yani imkanlar olsun, yardım olsun. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bir kere nene. Ha.
<laughs>
Bir de zaten oğlum.